Rahmi burada.
Havalı korna gibi.
Beyler ekip mekip şey yapmayın. Sikerim hepinizi. Ekip mekiple alakalı hiç böyle birilli mirilli bir şey yok. Ne oluyor oğlum, benim YouTube niye donuyor? Uydurmayın. Sikerim belanızı. Yapmanız gereken şarkı Big Chef'e gidiyoruz, oturuyoruz. Aşağı iniyoruz, okey oynuyoruz. Bunları yazın ya.
Beat'e girdim yine çıkıyorum komadan. Peki niye kovalıyor peşimdeki on adam? Emin ol uçarım ve gökyüzüne konamam. Hamza kardeşimle kalıyoruz son adam. İstersen topla ekibi gidip yapın katliamı. Bu da Hamza, Alperen ve bütün çetin katliamı. Yolların engebeli, yolun sonu benim demek. Benimsemek istedikçe elde değil delirmemek. Eray söz veriyorsun bari tutsan birini. Dediğini yapmadıkça da diri tutar kinimi. Barış müzik yapar olur belki motive. Baran yapınca da benim indiriyor sikimi. Yapma bence Ayberk, kilon kadar saygım var. Neden ben gelince ekip kadar baygın var? Hobbit konuşur da bir sikimden anlamaz. Travis Sercan kadar psikolojik kaybım var. Sizden olan birine siktim öldü ibine. Nedense konuşunca batırıyorum dibine. 6 yıl yaparsan da dinlerim demiştim. 4 yılın kaldı şimdi gidip sevin evine. Çektim tabancamı katliamın tepesine. Bana laf edenim ben atlıyorum ebesine. Hobi olabilir bir şey demem hevesine. Beni düşürmeyi sen de bir kere denesene. Ebo'ya respect at, Efe'den destek al. Hevesim kaçar giderek bu kadar resne kam.
Hey!
Eray sen de bilerek elinle besle kar. Yıldız Tilbe değilsin Baran, her zaman peste.
Oo.
Ulan toplanıp yaptığınız şarkı bok gibi. Kötü kaldırma boşa otur lan enayi.
Dostum saksıyı biraz azaltman lazım.
Hepimize girmiş Ebo'nun yarra boğazı mı almış anlamadım.
Ben anlamadım bu Ebo'nun yalama şeyi ne abi bu? Ebo'nun ekipten mi bu? Harbiden harbi ya.
Bir tavsiye verebilir miyim?
Ver bakalım Sayın Barış Yusuf.
Giriyorum hepinize farklı bir ton. Cinsiyet değiştirmiş halim sorun. Bak ben de deniyorum var mı sorun sakson istemem kızım ödendi borcum bak. Siz hepiniz biz tek bir sürü kan ben gelemem gevşek laflarından saldırma bir daha da görmeyin bak. Barış YTB 0 YTL tabi korkaksın sikim.
Oğlum Barış seni ne linçliyorlar oğlum?
Barış'ı ne sikmişler var ya.
Anca parayla gelir kız önüne. Ere iti bunlar düş önüme. Erik dalı bitmedi mi geçti bir şey. Sana kulüp aldım bak dislerine. Beğenmezsen sahibim sözünle. Teker teker değil toplu sikiyoruz hepinizi. Hobbit'i zıplattım da chat gördü benim birikimi. Hangisi motive sikik Barış yetimi mi? İzle gör bak nasıl yapıyorum ben de deli deli. İki kelime iki kelime edersin nefes barış patates kömür elimde. A kalite abinle saksucu demiş bak yakalarım seni ere abinle. Sakinleş demeden fancıklara zaafım var. Ne yapayım lan kuru götünü kaldıramam. O yüzden en çok sana saldıracağım.
Eren tuvalete boşalan benim. Barış sıra sende hadi bakalım.
Tek kelime tek kelime edersin beş parasız genç ipine. Piyango piçi bak gözlerime. Bu hediye sana git sok derine. Utanmadın mı kapanma travman. Neden boşaldın küçük bir damla. Kusura bakma eğer seni ıslattıysak. Olmaz senden I show speed. Bu ne oldu lan kapandı çeneniz.
Katliam 4'ü görmeyeceğim ha.
Alo, merhaba.
Beyler siz...
Oğlum adam Bone diss atacak bir şey bulamış. Bone demiş ya sadece.
Beyler.
Sadece Bone demiş.
Beyler siz Siz gerçekten şu an ne yaptığınızın farkında değilsiniz.
Yeterli hakaret.
Yakın zamanda sizin ikinizi de sikeceğiz. Ayberk Babur ve bazı arkadaşları piyasaya salıyoruz beyler. Ayberk Babur nerede? Uyuyor amına koyayım. Ayberk de uyuyor ki kanka. Nerede o şişko? Bu böyle olmaz beyler. Bu 3 oldu bu. Bu disse artık bir karşılık verilmesi lazım. Onu söyleyeyim.
Gerek yok, gerek yok.
Kanka hoplatıyor yani.
Abi böyle bir şey yok. Harbiden böyle bir şey olamaz ya. Sürekli bize laf geliyor. Hiç kimse de kılını kıpırdatmıyor. Bu nedir ya? Ben o zaman şu Ayberk Babur ve şu adamı izle. Sadece izle ve dinle.
Ben Mertcan Bahar ve İlkim. Gelirsen yersin.
Bu adamı da getireceğim. Bekleyin siz. Şu adamın
Fatality. Bir yanda değişir iklim. Bakma dik dik bakarsam irkil. Sen
Aynen öyle babacım. Geliyor. Eraycan AVM kapatıyor kanki. Üyeleri özel yapmış pezevenk bunu. Arkadaşlar gidin izleyin oğlum, adam üyeleri özel atmış amına koyayım. O zaman Eray ile hayatlarımızı değiştirdik. YouTuber vs yayıncı. Shitpost.